Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu çocuklarda görüldüğü gibi yetişkinlerde de görülmektedir. Özellikle çocukluk çağında başlar ve yetişkin yaşamda da devam eder. Başlama sebebi daha çok genetik faktörler, doğum travması, doğum sonrası oksijensiz kalması bebeğin, doğum sonrası sarılığın uzaması gibi sebepler, kurşuna maruz kalmak gibi sebeplerle çocuklarda başlayabilir ve tedavi edilmezse yetişkin yaşamda devam eder. Dikkat eksikliği, odaklanma bozukluğu, hiperaktivite bozukluğu ve davranım bozukluğu, dürtüsellik gibi belirtileri vardır bu bozukluğun. Tedavisinde ilaçlar, psikoterapi uygulanır. Çocukluk çağında kullandığımız ilaçlar yetişkin yaşamda da kullanılır. Ama yetişkin yaşamda başka rahatsızlıklar da devreye girdiği için depresyon, anksiyete, yaşamsal zorluklar, aile içi ilişkiler, iş yerindeki sorunlar bazen rahatsızlık örtük kalabiliyor. O yüzden diğer rahatsızlıkları da ekart etmek gerekiyor. Çocukluktaki tedavi aynen ilaçlar kullanılabilir. Aynı zamanda psikoterapi, davranışçı terapiler tedaviye eklenmesi gerekir.